Emniyet Genel Müdürlüğü'nün hazırladığı uyuşturucu madde ve bağımlılığı araştırma inceleme raporu başlıklı çalışma, Türkiye'nin karşı karşıya olduğu büyük tehlikeyi gözler önüne seriyor. dokuz yüz otuz bir sayfalık raporda bonzai maddesi de mercek altına alındı. Rapora göre iki bin ona kadar varlığı bilinmeyen bonzai ve türevleri bugün uyuşturucu piyasasının yarısını kapladı. İstanbul'da en yaygın tüketilen uyuşturucu maddeler esrar ve bonzai. Bonzai'nin hızla yayılmasının en önemli sebeplerinden biri kar oranı. Torbacı diye tabir edilen satıcılar on lira maliyetle on bin lira kazanıyor. Rapora göre piyasada dört yüz ayrı çeşidi olan sentetik uyuşturucuyu şahıs beyan etmedikçe kullandığını tespiti imkansıza yakın. Yine çalışmalar önümüzdeki iki yıldan itibaren başta bonzai olmak üzere sentetik uyuşturucu kullanımından kaynaklanan ölüm olaylarında inanılmaz sayılarda artış olacağını gösteriyor. Raporda Sağlık Bakanlığı'nın problemi geç fark ettiği de belirtiliyor.